Çok güzel. Eldiven verin arkadaşlar. Eldiven hocam. Başka şey kalmadı bak. Stratejik lenf nodunu aldık. Bu şekilde. Öbür tarafa geçti. Eskiden ne yapıyorduk? Komple buradaki lenf nodunu çıkarıyorduk. Eldiveni ver. Hocam eneve moddan çıkalım olsaydı. Alabilirsiniz. Üretler burada. Bir hocam. Başka şey kalmadı bak. Stratejik lenf nodunu aldık. Bu şekilde. Öbür tarafa geçti. Merhabalar, ben Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi Jinekolojik Onkoloji Uzmanı olarak görev yapmaktayım. Arkadaşım Doktor Mehmet Güzel de gastroenterolojik cerrahide yanda uzmanı olarak görev yapıyor. Onkolojik vakaları birlikte alıyoruz. Bu konuda iyi bir ekibiz. Hastamız da Dürdane Hanım 60 yaşında, bize postmenopozal kanama şikayetiyle başvurdu. Endometriyal biyopsi sonucu da endometrium kanseriyle uyumlu gelmesi üzerine hastaya cerrahi planladık. Malatya'da kendi hastanemizde ilk kez uyguladığımız sentinel lenf nodu biyopsi uygulamasını gerçekleştirdik. Buradaki amacımız sentinel lenf nodunda endometrium kanserinin lenfatik kanallara yani lenf düğümlerine metastaz yapıp yayılıp yayılmadığını tespit etmek. Burada yaptığımız işlemde stratejik lenf nodunu buluyoruz. Bir ya da iki lenf nodu çıkartıyoruz ve bunu patolojiye gönderiyoruz. Arkasından rahim ve yumurtalıkları çıkartıyoruz. Final patolojideki duruma göre eğer lenf nodunda metastaz tümör hücresi varsa hasta kemoterapi ve radyoterapi alıyor. Daha önceden ne yapıyorduk? Bu hastalarımıza daha yaygın geniş lenf nodu diseksiyonu yapıyorduk. Bu lenf nodu diseksiyonuna bağlı erken ve geç dönem ameliyat esnasında ya da ameliyattan sonra komplikasyonlar görülebiliyor. Hastanın hastanede kalış süresi buna bağlı olarak uzayabiliyordu. Ama bu yeni yaptığımız yöntemle stratejik lenf nodlarını çıkardığımızda hastamızı çok kısa sürede komplikasyonsuz bir şekilde taburcu edebiliyoruz. İşlemi nasıl yapıyoruz? Hastamız anestezi altında oluyor. Rahim ağzına indosiyanin green, yeşil dediğimiz bir boya, floresan bir boyadır. Bu rahim ağzına enjekte ediyoruz. Arkasından laparoskopik portla giriyoruz. Kamerayla lenf kanallarını kontrol ediyoruz. Lenf kanallarında stratejik olan şüphelendiğimiz lenf nodunu çıkartıyoruz ve bunu patolojiye gönderiyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi lenf nodunda metastaz varsa hasta adjuvan tedavisini alıyor. Yoksa rahim ve yumurtalıkları alınarak kısa sürede ameliyatını sonlandırmış oluyoruz.
Şule Hoca'yla değindiği gibi bir yıldır beraber çalışıyoruz. Bu işlemi ilk defa geçen hafta uygulamış olduk.
Sonucun da güzel olacağını düşünüyoruz. Bu işlemi kendi bölümümüzde olan kanserler için, işte mide, kalın bağırsak, pankreas kanserleri için de uygulamayı planlamaktayız. Bu uygulamayla ameliyat esnasında lenf nodu haritalanması sayesinde daha küratif cerrahi rezeksiyonlarımız olacaktır. Yakın zamanda da bu tarz işlemleri planlamaktayız.
Ben emekli hemşire Dürdane. Ameliyattan çok korkuyordum. Konforlu bir ameliyat geçirdim. Şule Hanım'a ve ekibine çok teşekkür ederim. Durumum şu anda çok iyi. Hiçbir şikayetim yok. Yürüyebiliyorum, yemek yiyebiliyorum. Hastaneden de personellerden de çok memnunum. Çok teşekkür ederim.
Dürdane Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ameliyatınızı beraber yaptık Şule Hoca'yla.
Hanım, nasılsın? İyisin?
Teşekkür ederim.
Var mı bir şikayetin?
Sağ olun. Yok.
Karnın rahat, gaz çıkarabildin.
Çıktım.
İştahın iyi, bir şeyler yiyip içebiliyorsun.
Yiyorum çok.
Yürüyorsun. Herhangi bir şikayetin yok.
Çok şükür iyiyim.
Tamam, iyi gördük seni zaten.